Hayatta her şeyin gerçekleşmesi için doğru zaman vardır. Bu kabul edilmesi en zor gerçeklerden biridir. Bu yüzden zihnimizi açan basit bir hikaye ile bu videoya başlamak istiyorum. Bir zamanlar sabırsız bir genç Çin bambusu tohumu dikmiş. Her gün sulamış ve toprağına özen göstermiş, filizin ortaya çıkmasını sabırsızlıkla beklemiş. Bir hafta, bir ay, bir yıl geçmiş ve hiçbir şey olmamış. Umutsuzluğa kapılıp vazgeçmeyi düşünmüş. Ancak 5. yılda olağanüstü bir şey gerçekleşmiş. Bambu hızla büyümeye başlamış. Birkaç hafta içinde birkaç metreye ulaşmış. Genç adamın bilmediği şey, bu süre zarfında bitkinin derin ve güçlü kökler geliştirerek hızlı büyümesini sürdürmeye hazırlanıyor olduğuydu. Bu hikaye bize sonuçları hemen görmesek bile içimizde önemli süreçlerin gerçekleştiğini gösteriyor. Hayat böyledir. Her şey istediğimiz anda gerçekleşmez. Ancak bu gerçekleşmediği anlamına gelmez. Olayların doğal ritmini anladığımızda ve kabul ettiğimizde zamanın düşmanımız değil müttefikimiz olduğunu fark ederiz. Bugün Stoacı bilgeliğin bu gerçeği kucaklamamıza nasıl yardımcı olabileceğini keşfedelim. Her aşamanın kendine ait bir zamanı olduğunu ve bunu kabul etmenin bize nasıl huzur ve tatmin getirdiğini birlikte keşfedelim. Hazırsanız şimdi başlıyoruz. 1. Her şeyin doğal döngüsünü kabul edin. Doğduğumuz andan itibaren değişim hayatımızın bir parçasıdır. Mevsimler gibiyiz, kendimizi her zaman yeniliyor ve dönüştürüyoruz. Tıpkı ilkbaharın çiçekleri getirmesi ve sonbaharın yaprakların dökülmesine izin vermesi gibi, kim olduğumuzu inşa eden evrelerden geçeriz. Ama yine de her şeyin sizin istediğiniz gibi olmasını umarak kaç kez bu değişimlere direndiniz? Her şeyi kontrol etme arzusu bizi kontrolümüz dışında olana karşı bir savaşa sokar. Stoacılar bize doğayla uyum içinde yaşamayı, her şeyi olmasını istediğimiz gibi değil, olduğu gibi kabul etmeyi öğretir. En son ne zaman bir sonucu zorlamaya çalışmadan akışına bıraktınız? Her aşamanın başlama ve bitme zamanı olduğunu kabul etmekte huzur vardır. Doğa, döngüler konusunda en iyi öğretmenimizdir. Mevsimler tam vaktinde geçer. Ne acele vardır, ne baskı. Bir ağaç doğru zamanda çiçek açar, yapraklarını kaybeder. Peki ya biz? Bunu görmemize rağmen hala her şeyin ritmini kontrol etmeye çalışıyoruz. Durumları zorluyoruz. Bir ilişki, bir proje, hayatınızdaki bir değişiklik, kışın ortasında baharın gelmesini sağlamaya çalışmak gibidir. Aceleye gelen hiçbir şey tamamen büyümez. Bu acelecilik, şimdiki zamanın tadını çıkarmamızı ve her aşamayı olduğu gibi takdir etmemizi engeller. Her şeyin bir zamanı olduğunu bilmek bize daha fazla huzur verir. Hayatın ritmini kabul ettiğimizde içimizde bir şeyler rahatlar. Her şeyin olması gerektiği zamanda olduğunu anlarız.
Her şeyin doğal döngüsünü kabul etmek, sanki her şey gökten zembille inecekmiş gibi boş boş beklemek değildir. Bu, her anın bizden ne istediğini anlamak anlamına gelir. Harekete geçmemiz gereken anlar olduğu gibi, gözlemlememiz ve olayları akışına bırakmamız gereken anlar da vardır. Bunu ayırt etmeyi öğrendiğimizde, yaşamla birlikte akmaya başlarız. Ne zaman harekete geçme ve ne zaman bırakma zamanı olduğunu bilmeye başlarız. Bazen aradığımız şey henüz hazır değildir ya da biz onu almaya hazır değilizdir. İşçi hazır olduğunda iş ortaya çıkar sözü bunu iyi açıklar. Çoğu zaman eksik olan şey şans değil, kendi hazırlığımızdır. Sabır bize beklemeyi ve olgunlaşmayı öğretir. Bu süre içinde büyür ve karşımıza çıkan fırsatlarla başa çıkabilmek için daha güçlü hale geliriz. Beklemeyi bilmek, özgürlük getiren bir beceridir. Aceleyi bir kenara bıraktığımızda beklenmedik şeylere ve yeni fırsatlara yer açarız. Çoğu zaman reddedilme gibi görünen şey sonunda bir kurtuluşa dönüşür. John Locke'un dediği gibi, her şey kolay olmadan önce zordur. Ondan bir şeyler öğrenmeye cesaretimiz varsa, zaman bize öğretir, dönüştürür ve yol gösterir. 2. Bırakma zamanını ve biriktirme zamanını anlayın. Hayat çoğu zaman bizi neyi tutmamız gerektiği ve neyi geride bırakmamız gerektiği arasında seçim yapmaya zorlar. Her şeyi, örneğin beklentiler, korkular, pişmanlıklar taşımak, demir spor ayakkabılar giyerek koşmaya çalışmak gibidir. Her adım ağırlaşır ve yolculuk daha yorucu hale gelir. Öyle bir zaman gelir ki, durup ayaklarımızdaki yükü almamız, bizi geride tutan şeyleri geride bırakmamız ve yalnızca gerekli ve hafif olan şeylerle yola devam etmemiz gerekir. Neyi tutacağımızı ve neyi bırakacağımızı bilmek aslında aynı madalyonun iki yüzüdür ve her ikisi de cesaret gerektirir, ancak farklı şekillerde. Elde tutmak, önemli olanı, bizi besleyen ve güçlendiren şeyi seçmektir. Bunlar ruhumuzu besleyen şeyler, zamanın getirdiği dersler veya özel birinin size verdiği değerli tavsiyelerdir. Bunlar kalbimizde taşıdığımız ve en çok ihtiyacımız olduğunda bize güç veren şeylerdir. Ancak taşımayı seçtiğimiz her şey için salıvermemiz gereken bir şeyler de vardır. Acı veren anılar, pişmanlıklar ve hatalar bizi çoktan geride bırakılmış olması gereken bir geçmişe hapsedebilir. Neyi tutup neyi bırakacağını bilmek, kendi yollarıyla barışık olanların, sadece enerji tüketen şeyler yerine güçlendiren şeyleri seçmeyi öğrenmiş olanların becerisidir. John Maxwell'in Liderlik Yasaları kitabında yazdığı gibi, başınıza gelenler üzerinde kontrol sahibi olamazsınız. Ancak başınıza gelenlerle ne yapacağınıza karar verebilirsiniz. Bu seçim gücünde gerçek özgürlüğü buluruz.
Bırakmak sadece vazgeçmek değildir. Geleceğin henüz bilmesek bile ihtiyacımız olan cevapları getireceğine güvenerek kendinizi özgür bırakmak ve yeniye yer açmaktır. Kaç kez sadece boşlukla yüzleşmekten korktuğunuz için artık bir anlam ifade etmeyen bir şeye tutundunuz? Bu ağırlıkları bıraktığınızda kendinizi daha hafif hissedersiniz ve önünüzdeki yolu daha net görürsünüz. Bizi güçlendiren şeyleri korumak ve bizi sınırlayan şeyleri bırakmak birbirini tamamlayan eylemlerdir. Her seçim bizi şekillendirir ve olmak istediğimiz kişiye yaklaştırır. Neyin saklanmaya değer olduğuna ve neyin bırakılması gerektiğine karar verdiğinizde daha özgün ve daha hafif bir yaşam inşa edersiniz. Marcus Aurelius'un dediği gibi, evrende sana ait olan ne olursa olsun sana gelir. Senin olmayan ise seni bulamaz. Hayatın doğal akışına izin verdiğimizde, bize gerçekten ait olan şeylerin zamanı geldiğinde yolumuzu bulacağını fark ederiz. Bu, gerçek yolculuğun kendisidir. Artık bize hizmet etmeyen şeyleri geride bırakmak ve bizi güçlendirenlerle birlikte yürümek, her adımda kendimizin daha hakiki bir versiyonunu inşa etmektir. 3. Hayatın ne istediğini dinleme becerisini geliştirin. Hayat her zaman işaretler gönderir. Sanki yol boyunca ipuçları bırakır. Ancak derinlerde bizim bile olmayan hedeflerin peşinden koşmak için ne sıklıkla görmezden geliyoruz? Robert Quillen, pek çok insan sevmedikleri insanları etkilemek için ihtiyaçları olmayan şeyleri satın almak üzere sahip olmadıkları parayı harcıyor diyerek durumu çok iyi özetlemiştir. Bu söz, bizim için bir anlam ifade etmeyen şeylerin peşinden koşma ikilemini mükemmel bir şekilde özetlemektedir. Hayatın bize söylediklerini dinlemeyi öğrenmek, zaman içinde gelişen bir şeydir. Sizi gerçekten önemli olan şeylere yönlendirmeye çalışan dahili bir GPS düşünün. Ancak bu iç rehberi dinlemek yerine genellikle otomatik pilota geçer, dış beklentileri karşılamaya ve toplum tarafından dayatılan standartları takip etmeye çalışırız. Bu işaretleri görmezden geldiğimizde amacımızdan koparız ve çoğu zaman nereden geldiğini bilmediğimiz bir şekilde yorgun hissederiz. Bu bir uyarıdır. Enerjisizlik hissi, gücümüzü yanlış yerde harcadığımızın bir işareti olabilir. Hayat acele etmemizi değil, dikkatimizi vermemizi ister. Yavaşladığımızda şu anda neyin gerçekten önemli olduğunu fark etmeye başlarız. Bugün kendimize bakma günü, yarın ise daha büyük bir şeye doğru adım atma günü olabilir. Eylem ve özen arasındaki bu denge, seçimlerimize anlam kazandıran şeydir.
Bir diğer önemli noktada başkalarının görüşleri arasında kendi sesinizi nasıl dinleyeceğinizi bilmektir. Arkadaşlarınızın, ailenizin ve meslektaşlarınızın ne yapmanız gerektiği konusunda her zaman söyleyecek bir şeyleri vardır. Ancak sonuçta yolculuğunuz için neyin gerekli olduğunu yalnızca siz bilirsiniz. Yalnızca dış sesleri takip etmek sizi gerçek yolunuzdan saptırabilir. Kendinizi dinlemeyi öğrenmek, özgün bir şekilde yaşamanın ve anlamlı bir hayat kurmanın temelidir. Hayatın sorduklarını dinlemek her zaman kolay değildir. Bazen bizi geçmişi bırakmaya, şikayet etmeyi bırakmaya, bir döngünün sonunu kabul etmeye veya yeni bir başlangıç aramaya zorlar. Bu cesaret gerektirir. Çünkü bu kararların çoğu, kendi zihnimiz de dahil olmak üzere herkesi memnun etmeyebilir. Ancak bu işaretleri dinleyerek kendinize olan saygınızı güçlendirir ve seçimlerinizi gerçekten ihtiyacınız olan şeylerle uyumlu hale getirirsiniz. Etrafınızdaki küçük işaretlere dikkat edin. Sürekli yorgunluk, yavaşlamanız için bir talep olabilir. İş yerindeki memnuniyetsizlik bir değişim çağrısı olabilir. Hayat, günlük yaşamın koşuşturması içinde görmezden gelme eğiliminde olduğumuz bu ayrıntılarla iletişim kurar. Sanki sizden daha fazla sadelik, sevdiğiniz insanlara daha fazla zaman ayırmanızı ve kendinize daha iyi bakmanızı istiyor gibidir. Epiktetos'un dediği gibi, seni üzen şey, olan biten değil, senin ona yüklediğin anlamdır. Hayatı dinlemeyi öğrendiğinizde gerçekten neyin önemli olduğunu görebilir ve kendi varlığınızla daha derin bir bağ kurabilirsiniz. 4. Sabrın değeri ve zamana saygı. Her şeyin hızlı ilerliyor gibi göründüğü bir zamanda yaşıyoruz ve acele etmek, anında sonuç arayışında günlük motivasyonumuz haline geldi. Ancak her şeyin kendi ritmi olduğunu ve bu ritme saygısızlık etmenin aynı zamanda kendimize de saygısızlık etmek anlamına geldiğini unutuyoruz. Sabır sadece bekleme becerisi olmaktan çok uzaktır. Hayatı farkındalık ve dikkatle gözlemleme becerisidir. Bir koza içindeki tırtılı düşünün. Eğer onu aceleyle kozadan çıkarmaya çalışırsak, belki dışarı çıkar ama kanatları henüz gelişmemiştir, uçamaz. Aynı durum projelerimiz ve hayallerimiz için de geçerlidir. Bir şeyi aceleye getirdiğimizde sonuçlar eksik kalır ve çoğunlukla hayal kırıklığına yol açar. Acelecilik doğru yolda olup olmadığımızı sorgulamamızı engeller, içsel rehberliğimizi boğar ve farkında olmadan bizi yanlış yönlendirebilir. Hayatın doğal ritmine ayak uydurmak, acelecilikten doğan baskıyı azaltır ve kararlarımızın daha bilinçli olmasına olanak tanır. Gerçek başarı, sakin adımlarla, sabırla gelir. Tıpkı tırtılın kozasından güçlü kanatlarla çıkmayı beklemesi gibi.
Marcus Aurelius'un dediği gibi, her şeyin bir sebebi ve zamanı vardır. Sabırlı olun. Çünkü doğa hiçbir şeyi aceleye getirmez. Başarı, acelecilikten değil, sabırla atılan tutarlı adımlardan gelir. Zamana saygı duyduğumuzda daha hazır oluruz. Örneğin bir sohbette, karşınızdaki kişi konuşurken bir sonraki cevabı düşünmek yerine gerçekten dinlersiniz. Bu, bağlantıyı derinleştirir ve gerçekten ne söylendiğini anlamanıza yardımcı olur. Sabır, hayata anlam katan küçük ayrıntıları fark etmemizi de sağlar. Aynı zamanda bizi zor anlarla, dayanıklılığımızı test eden anlarla yüzleşmeye hazırlar. Bu bekleyişler sırasında korkularımızla yüzleşir, büyür ve zorlukları kendimizi tanıma fırsatlarına dönüştürürüz. Üstesinden gelinen her zorluk, duygusal dengemizi güçlendirir. Ayrıca sabır bize başkalarının ritmine saygı duymayı öğretir. Kendimizi kıyasladığımızda anlamlı olmayan beklentiler yaratırız. Kendi ritmimizi kabul ederek kendimizi dış baskılardan kurtarır ve gerçekte kim olduğumuzu onurlandırarak daha özgün bir şekilde yaşarız. Zamana saygı duymak, hayal kırıklığına karşı güçlü bir silahtır. Her şey üzerinde mutlak kontrole sahip olmadığımızı anlamak bizi rahatlatır. Bazı şeyler basitçe bizim kontrolümüz dışındadır. Bu gerçeğe ulaşmak ve kabullenmek bize huzur verir. Sürece güvenmek rahatlamamızı ve hayatımızda her şeyin gerçekleşmesi için doğru zamanı olduğunu anlamamızı sağlar. Zaman da çok önemlidir. Bağlantıları zorlamak yerine doğal olarak büyümelerine izin veririz. İlişkilerin güçlenmesi için zaman tanıdığımızda ister arkadaşlarımızla, ister eşlerimizle, ister kendimizle olsun, daha derin ve kalıcı bağlar kurarız. Son olarak, zamana saygı duymak bize büyük bir ders verir. Sabır, zamanın güç inşa etmek için kullandığı sessizliktir. 5. Yanılsamaları bırakın ve yeni başlangıçlara yer açın. Gerçeklik beklentilerimize uymadığında öfkelenir, hayal kırıklığına uğrarız. Çoğu zaman başımıza gelen olaylardan çok, bizim o olaylara yüklediğimiz aşırı anlamlar ve idealleştirmeler acı verir. Kendi kurduğumuz yanılsamaların içinde kaybolduğumuzda dış dünyayı suçlamak kolaydır. Ancak Stoacılar hayal kırıklıklarımızın kökeninde kendi aşırı beklentilerimizin ve ihtiyaçlarımızın yattığını hatırlatır. Seneca der ki, önemsiz şeyler yüzünden rahatsız olmamızın tek nedeni onları beklemememizdir. Beklentilerimizi kontrol ederek yalnızca elimizde olanlara odaklanmak bizi özgürleştirir. Ancak çoğumuz başkalarının ve dünyanın bize borçlu olduğunu zanneder. Sahip olduklarımız için şükretmeyi unuturuz. Aşırı iyimser arzularımız ve isteklerimiz çoğu zaman hayal kırıklıklarımızın ana nedenidir. Bu yüzden onları gerçeklikle uyumlu hale getirmek iç huzurumuza giden yolu açar.
Her insanın hayatında yanılsamalardan sıyrılmamız ve kendimizi yeniden tanımlamamız gereken bir an gelir. Bu süreç zordur, acı verebilir fakat aynı zamanda bizi dönüştürür ve güçlendirir. Sadece rahat ama yanıltıcı olan şeyleri geride bıraktığımızda gerçekten ilerleyebiliriz. Yanılsamalardan kurtulmak, gerçekte işlevini yitirmiş ilişkilere, aşırı idealleştirilmiş hedeflere ve anlamını kaybetmiş inançlara veda etmektir. Bu yol bizi daha özgün ve anlamlı bir yaşama götürür. Marcus Aurelius'un dediği gibi, bir incir ağacının incir vermesine ya da dünyanın işleyişine şaşırmamalısınız. İyi bir doktor, hastasının ateşlenmesine ya da bir kaptan, rüzgarın ona karşı esmesine şaşırmaz. Doğanın ve hayatın kendi ritmine uyum sağlamak, bizi daha sağlam bir temel üzerine inşa etmeye yönlendirir. Dünyanın bize borçlu olduğunu düşünmeyi bırakıp, sahip olduğumuz gerçek değerlere odaklandığımızda gözlerimizin önündeki sis perdesi kalkar. Gerçekleri olduğu gibi görmek her zaman kolay değildir. Ancak bu dürüstlük sağlam bir temel inşa etmemiz için gereklidir. Yanlış beklentilerden sıyrıldığımızda hayatın bize sunduğu yeniliklere yer açarız. Bu yeni başlangıçlarda gerçekten değerli ve anlamlı ilişkiler kurabilir, daha hedefli bir yaşam inşa edebiliriz. Bu süreç cesaret ve sabır ister. Geçmişten kopmak zor olsa da özgürlüğe açılan bir kapıdır. Eski yükleri bırakıp daha anlamlı bir şey yaratmak için adım attığımızda her yanılsama bize kendimize dair yeni bir bakış açısı kazandırır. Kaybetmekten korktuğumuz şeyler aslında çoğu zaman sadece birer yüktür. Onları bırakmak kayıp değil, büyüme ve yeni fırsatlar için bir davettir. Her yeni başlangıç bir yeniden doğuştur. Her bilinçli seçimle daha otantik bir hayata olan bağlılığımızı gösteririz. Artık bize hizmet etmeyen şeyleri geride bıraktığımızda gerçekten neyin değerli olduğunu görürüz. Bazen kazanmak için kaybetmek gerekir. Yeni başlangıçlar bizi özümüze yeniden bağlar ve gerçekten anlam ifade eden şeylerle büyümemizi sağlar. 6. Olduğunuz kişiyi sevin. Kendinizi sevmek kolay görünebilir. Ancak gerçekte kim olduğumuza değer vermeyi asla öğrenmediğimizde bu bir meydan okumadır. Duygularımızla yüzleşmek cesaret ister. Özellikle de onları görmezden gelmeyi tercih ettiğimizde. Ancak kendinizi kabul etme yolunda attığınız her adımın bir cesaret eylemi olduğunu anlayın. Sıklıkla kim olmamız gerektiğine ya da zaten nerede olmamız gerektiğine dair fikirlere takılıp kalırız. Yaptığımız seçimler ve hatalarla ilgili pişmanlıklar besleriz. Bu da gerçek özümüzü görmemizi engeller. İç huzuru bulmak, insanlığımızı kabul etmek, hatalarımızı affetmek, kendimize karşı nazik olmak ve hata yapmanın sürecin bir parçası olduğunu anlamaktır. Duygular gerçekte kim olduğumuza açılan pencerelerdir.
Onlardan kaçınmak yerine onları kucaklamalıyız. Üzüntü kaybettiklerimizin değerini ortaya çıkarır, sevinç başarılarımızı kutlar ve kaygı bize kontrolü bırakmayı öğretir. Eğer izin verirsek, bu duyguları yargılamadan hissetmek, hayatımızla ve gerçekte kim olduğumuzla daha derin bir bağ kurmanın yolunu açar. Hayatta farklı durumlarla başa çıkmayı öğreniriz. Ancak nadiren içimize bakmayı ve kendimizi affetmeyi öğreniriz. Geçmişte daha iyi kararlar almak için gerekli bilgiye sahip olmadığımızı ya da eylemlerimizin gerçek sonuçlarının farkında olmadığımızı kabul etmek, affetmemizi sağlar. Bir Fransız atasözünün dediği gibi, her şeyi anlayanlar her şeyi affederler. Bu, sorumluluklardan kaçmak ya da hoşgörülü olmak değil, öğrenmemiz de dahil olmak üzere her şeyin bir zamanı olduğunu kabul etmek anlamına gelir. Geçmişimizi kabul ettiğimizde her hatanın ve başarının bizi biz yaptığını fark ederiz. Belki daha kolay yolları seçebilirdik ama bu bizi hayatın bize öğretmesi gereken derslerden mahrum bırakırdı. Biz öğrenmeyi reddettiğimiz sürece hayat bu dersleri tekrarlamaya devam edecektir. Olduğunuz kişiyi sevmek bencil olmak değildir. Kendinizi kabul ederek hikayenize değer verdiğinizi ve gerçek özünüzle bağlantı kurduğunuzu anlamaktır. Bu, daha fazla amaçla yaşamanızı ve etrafınızdaki dünyaya katkıda bulunmanızı sağlar. Bencilliği bir kenara bıraktığımızda, kontrolümüz dışında olan şeyleri kabul eder ve hayatın bizi hapseden korku ve güvensizliklerden çok daha fazlası olduğunu fark ederiz. Marcus Aurelius'un dediği gibi, kendini tanıyan insan kendini sever. Hikayenizin her bölümünde bu içsel sevgiyi kabullenin ve kendinize karşı nazik olun. Hayat, kendinizi gerçekten tanıyıp sevmeden geçip gidecek kadar kısa. Bu yolculuğu her adımda kendinizi daha iyi anlayarak kucaklayın ve her deneyimle kendinizi daha derinden sevin. Hayatta her şeyin bir zamanı vardır. Her kayıp, her bekleyiş ve her yeni başlangıç içimizde derin kökler salmamıza olanak tanır. Acele etmeden, hayatın doğal ritmine güvenerek ilerlemek bizi daha güçlü, daha bilge ve daha dingin yapar. Kendimizi tanıdıkça dış dünyaya daha az, içsel huzura daha çok odaklanırız. Her adımda sabrın ve kararlılığın bizi nereye götürebileceğini görerek büyürüz. Unutmayın, gerçek güç, hayatın dalgalarına direnmek değil, o dalgalarla birlikte akmayı öğrenmektir. Kendinize güvenin, her dönemeçte yeni bir ders var. Hayat kısa, onunla savaşmak yerine onu kucaklayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.